Hanımefendiler, beyefendiler, sevgili YouTube ailesi, uzun bir aradan sonra sizlerle birlikte ve Twitch ailesiyle birlikte Apex'te yüz adet kutu açıyoruz. Hedefimiz heirloom. Bakalım nelerle karşılaşacağız. Hazırsanız zaten ilk muhtemelen beş tanesi Legendary Backpack olacak. Legendary Backpack diyorum ya. Legendary Pack olacak. Bakalım. Allah'ım ne olursun. Ya hak. Bismillah. Açılışı Legendary ile yaptık. Aa. Common material, common material. Devam. Backpack. Şey, backpack diyorum. Banner. Banner frame. Devam. Bir Legendary daha. Oo. Wingman geldi. Güzel. Devam. Wingman'ı oynarım ve severim. Bir Legendary daha. Gene banner. Ne banner'ı? Lifeline banner'ı. Güzel. Lifeline'imiz eski main'imdi. Ona banner lazımdı. Devam. Absolute Zero Triple Take Triple Take skin'i. Güzel. Devam. La banner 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 yeter. Bu ne banner'ı? Kripto mu? Aynen, kripto banner'ı. O da iyi, hoş. Güzel güzel. Şu an en azından Legendary'ler boş geçmedi. Güzel geçti. Yani metal, crafting metal olarak gelmedi. Devam. Bir Mastiff skin'i. Güzel. Devam. Legendary. İşte bundan bahsediyordum az önce sevgili YouTube. Crafting metal. Bu çıkmasın. Geçmiş olsun elektrikçim. Aşıların varsa hafif atlatırsın. Bak bunu, bu olmasın. Bu olmasın işte. Bir sürü açılmamış itemim var. Bu olmasın. Devam. Geç Valkyrie. Legendary. Oh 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 oh. Legendary finisher geldi. O zaman hafif atlatırsın. Sıkıntı yok. Geçmiş olsun. Legendary finisher geldi. Aa. Çat. Pat. Küt. Nice. Devam. Allah'ım turuncu kırmızılık görelim. Kırmızılık kırmızılık. Ne olursun. Aman geç.
Aha, bir Legendary daha. Galiba bu paketlerden Legend Legendary garanti çıkıyor. Aa, emote. Aa, emote geldi. La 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 la. Devam. Full beyaz. Devam. Epic'imiz var bir tane. Monster Within the Mythic Pack. Yani işte, işte tatmin. İşte Epic Holo Spray. Devam. Allah'ım bir heirloom ne olursun ya. Ya ne olursun bir heirloom ya. Octane banner'ı geldi. Epic Holo Spray. Epic Octane skin'i. Kozmetiği. Bloodhound'a geçiyoruz. Banner post. Güzel. Bloodhound severim ve oynarım. Devam. Epic Holo Spray. Ya şu Holo Spray'lerin yerine düzgün bir şey verin. Gözünüzü. Heirloom ver, heirloom. Heirloom istiyorum ben. Bak yine Holo Spray geldi. Aha, Legendary. Ne geldi? Oo, bir Edge geldi. Güzel. Severim. Ama cibinin de beyaz.
Hayır, bu paketlerden hakikaten sarı gelsin yani en azından. Aha geldi. Enes konuş la. Bütün isteklerini dile getir. Konuş konuş konuş. Bütün isteklerini dile getir. Dile getir bütün isteklerini. Flatline bu arada güzel. Konuş konuş konuş. Sarı de, sarı de. Kırmızı de hatta. Sarı kırmızı Galatasaray şampiyon da diyebilirsin. Va e, var. kırk üç pekimiz kaldı. Sevgili var var. yüz tane, yüz tane. Enes konuş. Alternatör geldi. Hem de bunu istiyordum ben. Enes konuş. Fuse'un da finisher'ı geldi. Enes konuş bak konuş. Tahmini olarak şu an üç yüz elliye gidiyorum. üç yüz elli peke gidiyorum. Devam. Konuş Enes. Konuşun konuşun.
Ah, Legendary geldi. Ah. Oo. Sentinel. Güzel. Neyse. Güzel. Oha, Epic Legendary. Kesin bunlardan sonra çıkacak. Oo. Emote geldi. Seer. Kesin çıkacak. Yok ya, çıkmayacak. Yani bu kadar bu kadar olmayacaksa. O ne la? Sevgili Varvakçım ilk ayını kutluyor.
Allah rızası için bu gerçekten bozuk ya. Yani gerçekten bozuk. Ben bunun print screen'ini alır. Ama nerede benim paint'im? Bunu buraya alır. Kaydederim. Sonra giderim Twitter'ımı açarım. Sonra gider tweet'imi açarım. Sonra buradan gider fotoğraf yüklerim. Sonra giderim Play Apex yazarım. Buraya Respawn yazarım. E A de yazarım. Hatta E A Play yazar. Üzerine E A Electronics Art da yaz-, yazar. Alpha neydi? Ha, Alpha Intel'i de yazarım. Pu koyarım sonuna da. Bunu tweetlerim ben. Opera öyle her gün her akşam kendini güncelliyor. Güzel bir şey güncellemesi. Bu tweet'i attım ya. Şu an Respawn E A bana gönderdi. İzleyin. Ağla mı? Come on everybody. <laughs> Demedim mi? Demedim mi ben? Ben demedim mi o tweet'i atar, dönerim, E A bana gönderir demedim mi ben? <laughs> Allah'ım şükürler olsun. Az önce biri dedi ki, az önce biri dedi ki en umutsuz olduğun anda, kim yazdı onu çıksın ortaya. En umutsuz olduğu anda istediklerin olur dedi. Allah'ım, Allah'ım. <laughs> Twerk mi bekliyorsun? Evet, twerk. Ay, sa- dur. Print screen, dur. Print screen. Gel bunun altına. Gel bunun altına. Ay. Heirloom. Aa, kaydet. Of. Aç Twitter'ı. Aç Twitter'ı. Dur, son son fotoğrafa gel. Aha, bunu buraya ekle. Kaç, tam tamına iki dakika. Two, two minutes.
Later. Ay, iki dakika. <laughs> Ayrıca two minutes later dedi. Bir şey olmaz, bir şeye bağlanmaz. Tweetle. Of. Ya geç. <laughs> Geç onu geç. Evet, hayırlı, hayırlı uğurlu olsun. Hayırlı uğurlu olsun. Sevgili YouTube hanımefendiler, beyefendiler. Ne diyoruz? En umutsuz olduğunuz anda hayat size bu şekilde güler. Hepinize öpüyorum. Son iki pek. Abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Bildirim çarklarını da açarsınız, çok mutlu olurum. Son kutumuz. Ve aman Allah'ım. Aman Allah'ım. Klik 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 klik. Craft and Heirloom. Sevgili YouTube, görüşmek üzere. Esen kalın, keyifli kalın. Görüşürüz. Bay bay.